İthalat ve ihracat alanında uzman olan Tufan Bey, ticaretin küresel boyutlarında geniş bir deneyime sahip. İş süreçlerinde stratejik planlama ve lojistik yönetimiyle sektörde fark yaratıyor. Şimdi kendisini tanıyarak söyleşimize başlıyoruz. İthalat ve ihracat konusunda kendini ön plana çıkarmış olan Tufan Bey ile birlikteyiz. Öncelikle nasılsınız Tufan Bey?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. E, kendinizi tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. Ee, şu an halen e, Ankara'da e, görevimi ifa etmekteyim.
Hı hı.
Dış ticaret mezunuyum. Okumanın yaşı yok felsefesine dayanarak e, halen uluslararası lojistik son sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Ankara'da e, gümrük müşavirliği hizmeti de bulunmaktayım.
Süper. E, peki e, bize biraz firmanızın e, kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Tabii ki Varyant Gümrük Müşavirliği e, Türk ve dünya e, dış ticaretine veya ticaretine e, yön veren, e, uluslararası firmalara hizmet veren, e, özellikle savunma sanayi e, sektöründe faaliyet gösteren, medikal sektörde faaliyet gösteren, enerji sektöründe faaliyet gösteren firmalara gümrük müşavirliği ve dış ticaret danışmanlığı hizmeti vermekteyiz.
Hı hı. Hı hı.
Firmamız bu bağlamda hukuk eğitimi de almış bulunmakta olan, konusunda deneyimli, sınavlarda birincilikle mezun olmuş gümrük müşavirliği tarafından Ankara'da kurulmuş bulunmakta.
Bize e, ve seyircilerimize ne tarzda, ne türde daha doğrusu hizmet verdiğinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii ki bizim mesleğimiz gümrük müşavirliği olarak geçmekte.
Hı hı.
İthalat ve ihracat işlemlerinde dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu'nun yetki vermiş olduğu dolaylı temsil yoluyla gümrüklerde beyanname veren, beyanname işlemlerini takip eden ve bunları sonuçla, sonuçlandırdıktan sonra da ithalat işlemlerinde eşyaların firmaya teslimini sağlayan, ihracat işlemlerinde de bütün işlemleri bitirdikten sonra da yola çıkmak üzere lojistik firmasına teslim etme diyebiliriz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra özellikle son günlerde önem taşıyan işte T S izinleri, D T S izinleri ve diğer kurum izinlerinde danışmanlık ve hizmet veren bir kurumuz.
Gümrük işlemleri sırasında en çok karşılaştığınız zorluklar nelerdi ve bunlarla nasıl başa çıkıyorsunuz?
En çok karşılaştığımız sorunlar özellikle ithalat işlemlerinde bu işe yeni başlayan dış ticaret firmaları tam bir deneyim sahibi olmadıkları için ürünler gelmeden önce değil de ürünler limana veya havalimanına geldikten sonra evrakları ve eşyaların geldiğini bize bildirmekte. Bu da şu e, Olumsuzluklara sebep veriyor. Mesela bir tarım ürünü getirdiği de oluyor. Bu Tarım Bakanlığı'nın izne tabi olduğu için orada bir gecikmeler oluyor. Yani ürünler gelmeden önce mutlaka bir ön hazırlık veya bir e, ön bir başvuru, bir izin alınması gereken ürünlerin e, ürünler geldikten sonra e, bize bilgi geldiği için e, sıfırdan başlamış oluyoruz ve e, ürünlerde e, ithalatında gecikmeler yaşanıyor.
Hmm. Peki bu son yıllarda gümrük ve ticaret alanında önemli mevzuatlar oldu mu sizi etkileyen?
Tabii ki son dönemlerde özellikle Amerika'nın uygulamış olduğu bir takım ambargolar vardı.
Hı.
Bu ambargolara ve ek vergiler de gelmeye başladı. Daha sonra bütün dünya ülkeleri buna katılarak pandemiden de kaynaklı olarak ek vergiler getirmeye başladılar. Doğal olarak biz de karşılıklı olarak ek vergiler de getirmeye başladık. Burada e, tabii firmalarımız kötü yönde etkilendi. Maliyetleri daha çok arttı. Ama tam tersini düşünürsek eğer ihracat firmalarında e, bir tık daha işlemlerin artmasına sebep verdi.
Hı hı.
İçeride üretim, e, yani dışarıdan ithal ettiğimiz ürünleri artık içeride üretmeye başlamış olduk.
Serbest ticaret anlaşmaları ithalat ve ihracat süreçlerini nasıl etkiliyor? Peki bu durum sizi çok etkiliyor mu?
Tabii ki şimdi serbest ticaret anlaşması yapılan ülkeler var karşılıklı. Yani hem Türkiye hem diğer ülkelerle. Buna şöyle örnek verebilirim. Şu an zaten özellikle ürün alımlarında Uzak Doğu, Çin bayağı etkin durumda. Ama Çin'de bizim herhangi bir serbest ticaret anlaşmamız olmadığı için vergiler falan yüksek durumda. Hemen yanında bulunan Güney Kore ile serbest ticaret anlaşmamız var karşılıklı olarak. Güney Kore'den hangi ürün gelirse gelsin vergi muaf. Sadece K D V ödeniyor. Bu tür durumları da biz yine hizmet verdiğimiz dış ticaret firmalarına bilgi vermekteyiz. Yani aynı ürünü Çin'den daha maliyetli almaktansa Güney Kore'den, Güney Kore menşeli olarak getirmeleri daha uygun olacaktır.
Hı hı.
Tabii bu da karşılıklı olduğu için Türkiye'den Güney Kore'ye giden ürünlerde de Güney Kore vergi almamakta. Bu da her iki ülke arasındaki dış ticaretin artmasına sebep veriyor.